Herkese merhabalar. Hayatta Kal serimizin ikincisiyle sizlerle beraberiz. Yine Aydın Korkmaz hocamın misafiri olarak geldim. Bugünkü konumuzda beraber bir istişare ettik. Elzem olarak gördüğümüz kontra tekniği ile alakalı bir video çekmeye karar verdik. Ben lafı çok uzatmayacağım ama sadece şöyle bir şey diyeceğim. Lütfen bu videoyu, hani ben abone olun demiyorum. Beğenin beğenmemeyin tabi isterim. Yaparsanız sevinirim ama motosiklet kullanan arkadaşlarınızla bu eğitim videolarını paylaşırsanız çok mutlu oluruz, seviniriz. Çünkü amacımız insanlara burada direkt yardımcı olmak. Diyeyim hemen sözü bütün detaylarını anlatacak olan Aydın Korkmaz hocama devredeyim. Hocam merhaba.
Merhaba, selam.
Tekrardan teşekkür ederim hocam. Eğitimlerin arasında bizi kabul ettin.
Ama artık misafir değilsin. Bunu böyle ele alalım. <clears throat> Evet.
Tamam, misafir değilim artık. <laughs> Bu pis benim dermiş.
<laughs> Evet.
<laughs> Sağ olsun hocam, kırmadı.
Bir de elimizden geldiğince bilgi aktarıyoruz aslında. Yardımcı olmaktan ziyade bilgi aktarmaya gayret ediyoruz.
Çok sağ ol hocam.
Bilgi paylaştıkça çoğalır. Gerek senin için, yani kanalın için, gerekse tüm camiada fayda sağlayalım.
Evet hocam.
Bilinçlensinler. Tabii ki eğitimle desteklemelerinde fayda var. Bilir kişi tarafında, bir gözetmen tarafında, bir eğitmen tarafında uygulamalı bu işlemi yapmalarında fayda var. Ama hani bilgi bilgidir. İzleyerek de böyle ele alabilen, uygulayabilen arkadaşlarımız varsa, faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Evet.
Zaten bu aslında işin doğrusu. Hani ülkemizin şartları biraz belli.
Evet.
Hani en azından eğitim alamayan arkadaşlarımıza bir doğru bilgiyi ulaştırmak amacımız.
Evet. Evet. Evet.
Peki hocam, eğitim dedik. Ben hemen bir soru geldi aklıma. Buradan şimdi seyrederek, sonuçta eğitimi de veren sensin hocam. Burada anlatan da sensin.
Evet.
Buraya gelmekle işte televizyondan, cep telefonundan bir video seyretmek arasındaki en büyük fark ne?
Yani doğru yapıp yapmadığını kesinlikle anlayamaz maalesef. Hani bir bilir kişi tarafından birebir uzuvlar dahil tepeden tırnağa kadar duruş pozisyonundan yaptığı gaz açma eylemi, fren eylemi, yönlendirme vesaire bunların doğru olup olmadığını eğitmen, bir gözetmen anlar.
Hı hı.
Onu da en güzel böyle sınırlar vererek kapalı parkur. Bu bizim başlangıç parkurumuz aslında. Başlangıç ve işte ikinci seviyede kullandığım, sonrasında da değiştirdiğim ama parkur olmadan böyle azca tabaklarla verimli olmaz. Bilgi olsun diye aktarıyorum ben bunu. Doğru olan böyle sınır çizmek gerekiyor ki uzuvlar daha da rahatlasın. Sınır çizmediğimizde, sınır vermediğimizde kişi geniş de olsa döner. Belli bir yarıçapta döner ama dönüyorum der. Veya işte bir hız koridoru oluşturmadığımızda, hız referansı verip nokta frende tam burada duracaksın demediğimizde, bir çizgi olsun, kapı olsun, kişi uygulamayla yine gelişim sağlar ama hani reaksiyon tepkimelerini ölçemeyebilir.
Hocam.
En doğru olan, cepte olan, garanti olan, çünkü hayati önem taşıdığı için kendimize yaptığımız yatırım bu aslında. Eğitim bu işin en güvenli yolu, en kestirme yolu, en verimli yolu ve en pratik yolu. Doğru bilgi, beceri, deneyimle kullandığımızda, tecrübeli şekilde yol aldığımızda kolay kolay, hani Allah korusun istemeyiz ama motosikletimiz de hasar almıyor. Birilerinin canını da yakmıyoruz. Keyif alarak, motosikletin keyifli taraflarında kalarak uzun yıllar, uzun yollar sağlıkla, keyifle, huzurla sürüşler.
O zaman hocam hemen kontra kısmına geçip sözü yine sana paslıyorum.
Evet. Şimdi motosiklet kullanımında motosiklet nedir? Motosikletin bir tanımını verelim. Motosiklet iki tekerlekli bir taşıttır. Kullanıcısına, sürücüsüne ihtiyaç duyan bir araçtır. Otomobile kıyasla söylüyorum bu arada. Veya diğer taşıtlar, deniz aracı olsun, hava aracı olsun vesaire vesaire vesaire. Bu motosiklet fizik kuralları, işte jiroskopik kuvvetleri vesairesi birçoğu şey farklı. Sürekli kullanıcıdan, sürücüden bir destek ister. Gerek işte denge bozumu yaşamamak adına gaz kolunu iyi hükmetmemiz gerekir. Doğru noktada fren kullanmamız gerekir ve üzerinden ineceğimiz zaman arabanın kapısını el freni çekip kapıyı açıp inemiyoruz. Yan sehpayı açıp güvende park edip etmediğimiz bir kontrol edip o şekilde ineriz. Binerken de yan ayağı kapatırız veya orta sehpadaysa alırız gibi gibi. Yani özetle motosiklet iki tekerlekli bir taşıttır. Kullanıcısına, sürücüsüne ihtiyaç duyan bir araçtır. Şimdi bu bağlamda ön tekerlek bağımsız yönlenen bir gidon dizilimine bağlı. Ön tekerlek çene ağırlık transferiyle bile yönlenebiliyor. Yani baktığımız yere gidiyor dediğimiz aslında hem bir görüş aldım, güvendeyim, beyne bu gidiyor. İkincisi çene ağırlık transferiyle ön tekerlek bağımsız yönlendiği için hemen yönlenir. Hemen gider. Şimdi bunun üzerine daha etkili yönlendirme yapmak istediğimizde işin içine eller girer. Fakat kontra dediğimizde pist yarışçıların ki arkadaşlarımızın, sürücülerin, pilotajların bir an önce viraja yatırıp bir an önce virajdan çıkıp bir an önce düzlükte gaz aç. Bu bağlamda hızlı yönlendirmede ne oluyor? Motosiklete halk dilinde de olduğu gibi bir nevi çalım atarcasına yani yönlendirmek istediğim tarafa dönmek demiyorum, buraya dikkat. Yönlendirmek istediğim tarafa doğru bir gidon hareketinde bulunuyorum. Yani avuç içiyle bir basıyorum, itiyorum. Yani motosikletin yapısına göre bu değişir. İşte şapır bir motosiklette oturuyoruz. El açısı bu şekilde şöyle yönlendiririz. Racing'de bu şekilde basma etkisi, çapraz basma etkisiyle yönlenir. Özetle yarışçıların bulduğu teknik. Şimdi burada kontra, iki kontra. Bir, kaçınma kontra. İki, viraj kontra. Viraj kontrayı ele aldığımızda her virajda kontra yapamayız. Özellikle dışarıda bireysel kullanan arkadaşlara buradan mesajımı aktarayım. Sürekli sürekli ya böyle kolaymış abi, bak basıyorsun bu tarafa gidiyor, basıyorsun o tarafa yönleniyor, dönmüyor. Bakın tekrar hatırlatıyorum, dönmüyor. Sadece bir yönlendirme. Çünkü kontra etkisinde kol gerilir. Basma. Bastık, ön tekerlek yön aldı. Ön tekerleğin arka yüzeyi, arka iz düşümü arka tekerleğe yatış açısı verir. Ve motosiklet yatar ve yön alır. Ama viraja geldiğimizde kapalı şöyle C şeklinde bir viraj dönüyor isek, C şeklinde veya dar alanda burada bir viraj dönüyor isek kontra sadece bir yönlendirme verir ama ondan sonrasında artık kolu rahatlatmak gerekir ki ön tekerleği serbest bırakalım, yönlensin, dönsün. Şimdi pistlerde bu çok çok daha etkili. Neden? Körlerden çıkış yapabiliyor. Yani içten dışa doğru gaz açarak çıktıkları için gazı çoğalttıkça motosiklet dik konuma gelir. Dik konuma geldikçe de körleri açılarak sürüşünü gerçekleştirir. Yüksek süratte bu çok çok daha verimli. Ama biz bu kontrayı, viraj kontrayı özellikle kaçınmayı birazdan aktaracağım. Böyle güzelmiş işte bak ne güzel. İtiyorsun o tarafa gidiyor, itiyorsun bu tarafa gidiyor dediğimizde biz bunu içselleştiriyoruz. Kas hafızası haline geliyor. Kas hafızası haline geldiğinde de artık refleks olarak biz virajın sağ olduğunu görüyoruz. Az bir şey bakıp İtiyoruz. İttiğimizde bizim bakışımızdan orantısız ön tekerlek yönleniyor. Fazla yatıyor aslında. Kafa burada kalıyor, ön tekerlek daha içte. Görmediğim yere yönlendiriyorum. Tehlike burada. Görmediğim kapalı bir virajdan bahsediyorum. Görmediğim alana motosikletimi sevk ediyorum, yönlendiriyorum. Şimdi pist ortamında üstü açık alan, pistin üstü açık bir şekilde görüş alabiliyor.
Ezberlediğimiz virajları bir alan.
Aynen. Yani ezber, hem aynı zamanda ezber ama bir de üstü açık. Karşı yönden gelen yok. 16 ila 20 metre yarıçapa göre değişiyor. O öyle bir alanda yüksek hızda yarışçı arkadaşlar yönlendirir ama bizim kontra, yani viraj kontramız sadece üstü açık çizgili virajlarda etkili olur. Böyle uzunca dediğimiz böyle virajlar var. Oralarda gidonu iterek yönlendirebiliriz. Ya da devamında işte gayri ihtiyari önümüze bir tehlike çıktı. Ufak bir bas bırak yaparız. Ufak bir it bırak yaparız. Arka frenden de yardım alırız. Fren mesafem yoktur. Kaçınma manevra sağlarım. Kaçınma dönüşü demiyor bakın. Kimse diyemez bunu. Kaçınma dönüşü. Yani motosiklet şöyle bir taşıt olmadı, olamaz da. Geldim. Hadi abi dönüyoruz. Böyle bir şey maalesef yok. Bu bağlamda da aynı şeyi yineleyeceğim ama sadece manevra sağlar. Bizim yapmamız gereken kapalı viraj olsun, açık viraj olsun, sadece gideceğimiz yere doğru bakıyor olmamız gerekiyor. Hızımız ile orantılı. Bu nedir? Eğim iniyoruz, rampa iniyoruz, bir bitime bakabiliriz. Rampa çıkıyoruz, zirveye bakabiliriz. Viraj dönüyoruz. Virajın yarıçapıyla bağlantılı dıştan karşılarız. Ve virajın çıkışına limit noktası der çoğu eğitmen arkadaş, çoğu işte biniciler.
Hocam onu bir tanımla Allah aşkına. Limit noktası, limit noktası.
Limit noktası dediğimiz kişinin yani yol yarıçapla bağlantılı açılan alan. Adeta asfaltı gözlerinle yürüttüğün durum. Yani evet, limit noktası o.
O mu?
Asfalt yani açıldıkça gördüğün alan. Belli bir alan açılmış. Yani viraj dönüyorum. Belli bir alan açılmış. Sen ondan 2-3 metre geriye bakıyorsan limit noktana bakmıyorsun demektir. Point deriz. Point bakış, yani nokta bakış.
Hı hı.
Tek referans bakış. Yani virajın çıkışını takip ediyoruz ve biz kullanıcı olarak nereye bakar isek hızımızla orantılı baktığımız yere ön tekerlek gitmek zorunda. Kullanıcının elleri rahat ise oraya doğru gider. Ayrıca şu bilgiyi de vermemde fayda var. Kontrayı kasten uygulamayan bir sürücü düşünelim. Mantık yürütelim şimdi. Ben kullanıcı olarak sola doğru kafamı çevirdim. Doğru mu?
Evet.
Ellerim rahat iken motosikletin ön tekerleği sola doğru yön aldı. Doğru mu?
Hı hı.
Okey. Ön tekerlek yön aldı. Arka tekerlek çapı geniştir ya da inç ufaktır yatması için. Bu da bir mühendislik hesabı. Ön tekerlek yön aldı. Arka tekerlek yatırdı. Doğru mu? Benim vücut ağırlık transferim nerede?
Solda.
Solda. Bu sol el istesem de istemesem de tatlı tatlı kontra zaten yapıyor. Kalçam zaten eşlik ediyor. Alın size kontra.
Zaten aslında hangoff da öyle değil mi hocam?
Aynen.
Çıktığın dakika zaten direkt gidona doğru geldiğinde hop diye kontrolü otomatik veriyorsun.
Aynen, aynen, bravo. Yani bir nevi ağırlık transferi, bir nevi dönüşe veya yönlendirmeye eşlik ediyoruz. Tabii ben şunu da Çok hoş karşılamıyorum. Yani MotoGP yarışlarını izleyip işte bizim malum İstanbul'dayız. Şile bölgesi vesaire bölgesi gibi noktalarda burada bana lütfen kimse kızmasın, hadi oradan demesin. Meşhur bildiğimiz nokta zaten darlık.
Hı hı.
Orada böyle sağa atayım kendimi, sola atayım kendimi vesaire şekilden şekile giriyoruz. Uygulamaya çalışıyoruz. Gördüğümüzü uygulamaya çalışıyoruz. Maalesef doğru olmuyor. Bu işin hani o şekilde o tarz sürmek isteyen arkadaşlarımız var ise kontranın eğitimi de var. Yani yarış tekniği şeklinde. Ben burada veriyorum bireyselde. Diğer eğitmen arkadaşlarımız veriyor bireyselde. Kaçınma kontra. Çünkü gündelik hayatta da ihtiyaç oluyor. Bu işin eğitimini almakta fayda var. Yani burada eğitime yönlendirmek değil. Doğru olanı uygulamak. Çünkü nasıl öğrenirsek öyle gider.
Şimdi bir araya gireyim hocam burada.
Olur.
Şimdi normal böyle hani gündelik hayatta halk arasında diyelim konuşmalarda motor kontra ile yatar, virajda kontra ile kalkar deriz. Bu doğru bir şey değil mi hocam? Lazım.
Yönlenme alır. Yönlenme.
Yönlenme, özür dilerim.
Evet, evet.
Mesela şimdi bu hani U dönüşünden bahsettik ya, hep kontrolle hani U dönmez dedik.
Evet. Evet.
Ben vitesli motorda bunlar da pek mümkün değil. Doğru bir şekilde motoru oturdum. Ellerimi gidondan çektim. Ama gaz da var motorda.
Evet.
Kafamı U dönüşü yaparken gideceğim yere doğru çevirdiğim vakit dönmesi döner.
Döner.
Aa, kontrolle nasıl dönülmez denilecektir büyük ihtimal.
Evet, evet.
Onu demek istiyorum. Aynı zamanda U dönüşü yaparken kontrayı verdim. Bastım, hani U dönüşü kadar da motoru yatırmak istedim.
Evet.
Ama sol virajı böyle yaptım. Bu motor döner mi hocam?
Olmaz. Vücut pozisyonu önemli. Bir kere ne olursa olsun motosiklet mümkün olduğunca baktığımız yere giden bir taşıt.
Heh.
Yani evet.
Bakışın önemi aslında değil mi hocam bu?
Yani çok profesyonel bir arkadaşlar, yani çok profesyonel arkadaş yani yapısının dışına çıkarabilir, aerodinamiğin dışına çıkarabilir. Nedir işte bir selenin kuyrukta oturur ama bir şeyler yapar. Çok doğru bir örnek değil ama tekere kaldırır, deponun üstüne oturur, deponun üstünde teker yapar gibi.
<laughs>
Hani biraz aerodinamiğin dışında bir şeyler yapabiliyorlar. Fakat hani biraz güvenli sürüş tarafından baktığımızda yani kontrayı verecek olan kişinin veya yönlendirecek olan kişinin oturuş pozisyonunun doğru olması gerekiyor. 3 tane oturuş pozisyonu var veya 3 tane viraj dönüş tekniği pozisyonu var. Az önce gösterdik.
Hocam bunları motorun üzerinde göstersem, rica etsem, şurada ben de seni çeksem.
Tamam. Okey, tamamdır.
Nereden çekeyim, oradan mı çekeyim, buradan mı çekeyim?
Hiç fark yani karşı alan biraz daha.
Yo, ben bunu çalıştırdım artık da buradan da çekeyim.
Ha, okey. 3 farklı oturuş pozisyonu için o zaman orta sehpayı almamda fayda var. <laughs> Hemen orta sehpayı alalım. Ne yaptık? Merkeze aldık. Ayak çukurumla bastım. Sadece sağ ayağım ve sağ elimden yardım aldım. Hop, geriye doğru tetikledim.
Araya da orta sehpaya motor nasıl alınır <laughs> eğitimini de <laughs> serpiştirmiş olduk.
Evet. Şimdi 3 teknikten kastımız şu. Viraj dönüş tekniği aslında.
Kullanıcının oturuş pozisyonu şu şekilde. Temel teknikten başlamakta fayda var. Motosikletle en güvenli olan bu olduğu için temel teknik. Motosikletle birlikte hareket ediyor olmamız gerekiyor. Temel teknikte referanslar çok basit. Başımla olan siperlik hizası ya da işte gösterge alanı. Omuzlarım ile olan gidon hizam. Yani şu değil, şu değil. Depo ile olan göğüs alanım. Hepsi yerinde. Yani iki ayna arasında bedeni tutuyorum. İki ayna arasında. Dönüş yapmak istediğimde kafamı çevirdim. Motosikletin eller rahatken ön tekerlek yön alır, arka tekerlek yatırır. Yatsın diye ben bu şekilde yatamam. Daha fazla. Temel tekniğin dışında bir teknik oluyor. Bunu yaptığımda daha iyi dönsün algısıyla çokça video izlemekten mütevellit içe sarkma tekniği oluyor. Yani yarışçı tekniği. Hatta bacağı da açabiliriz. Hatta kalçayı da içe doğru atabiliriz. Yani şu. Bunu uygulamak isteyen arkadaşlara ilk tavsiyem şu. Bunu yapın demiyorum. Mutlaka açıklamam gerekiyor. Ama yaptıkları yanlışı söylüyorum. Dizleri sıkıp ya da sıkmadan direkt kendini yana doğru atıyor. Yanlış. Önce hafif öne doğru ve çapraz bu şekilde sarkması gerekiyor. Kolu da depoya dayaması gerekiyor. Çok güzel gazı kontrol etmesi gerekiyor. Yani direkt bu değil.
Evet, yana doğru. <laughs>
Direkt bu değil. Maalesef kopar motosikletten. Dizler kapalı şekilde hafif öne ve çapraz aynanın dışına doğru şu şekilde dizleri de iyi sıkıyor olması gerekiyor. Bu bir. Diğeri de şu şekilde sarkarak, şu yine sağ kol depoda, sola doğru gösterdiğim için bu kol rahat. Bu da içe atma tekniği de.
Hocam dizimizi yere değdirelim diye popoyu komple seleden kaldırmıyoruz değil mi?
Yani o zaman ayrılırız.
Ben görüyorum taburdan böyle sarkanlar falan.
O zaman ayrılırız. O zaman şu mod oluyor. Dünya bir yana, motosiklet bir yana, ben bir yana. Maalesef o zaman ayrılıyoruz. İçe sarkma tamamen yarışçıların kullanması gereken bir teknik. Bizim burada yarışçıların tekniğini kullanmamız çok doğru olmuyor. Ha yani egosal taraftan bakalım. Ya az bir şey sarkayım abi ne olacak? Tabii ki yapabiliriz ama düşük hızlarda tatlı tatlı yaptığımızdan emin olarak geliştirip gelişimi açık tutarak yapmakta fayda var. Ya da isim vermemde sakınca var mı?
Yok.
Tolga Uprak, Metehan Hoca vesaire gibi hani bu işin tekniğini gerek yurt içinde gerek yurt dışında bu işin tekniğini tamamen tekniğini gösteren eğitmen arkadaşlara gitmelerinde fayda var. Özetle bu.
Tolga hocam da benim eğitmenimdir, hocamdır. Ona da selamlar olsun.
Evet.
<laughs> Güzelce ön bilgilendirme yaptın, sağ ol.
Evet.
Yavaştan demolara geçelim mi?
Tamam.
Ama demoda şey de isteyeceğim hocam, ben biraz seni zorlayacağım. Özellikle şu kaçınma kontrasında.
Evet.
Sen beni eğitirken böyle bayrak mayrak var değil mi burada?
Var. Var. Bayrak var.
Ben biraz seni bayrakla şöyle bir <laughs> beni zorluyorsun, ben de seni bir zorlamak isterim.
Uygundur. Sağ gösterip sol kaldırabilirsin. Problem yok.
<laughs> Yapacağım.
Şimdi arkadaşlar sözünü etmişken mesela bir yanlış yoldayız. Yanlış yoldan geri döneceğiz. Mesela burada bir ileri bir geri bir ileri bir geri uğraşmaktansa bu düşük hızda gidon kilit dönüş olacak şimdi. Yarım debriyaj, destek gazı, arka fren. Bakın şu.
Hafif öne eğiliyorsunuz. Kolları rahat bırakmanız gerekiyor. Bu dar alan dönüş. Bu da bunun yanlış yolda olduğunuzda bir de şöyle bir teknik var. Bakın şöyle yatırıyorsunuz. Şu arkadaşlar. Bu. Gerek sola gerekse sağ şeklinde. Bakın yarım debriyaj arka fren. Yarım debriyaj arka fren. Kalçayı biraz daha dışa doğru taşırırsak, kaçırırsak ve kararlı bakarsak daha etkili oluyor. Bilgimiz olsun. <coughs> Özetle bu şekilde. Bakın burada dışa çıkmayı bir daha göstereyim. Gidona bastım, dönüyorum. Bakın şu kukayı kullanalım mesela. Burada dışa çıkma. Dar alanda dönüşü kolaylaştıran teknik. Bakın sol kolum gergin, dikkat ederseniz. Çenem dönüyor, hızım ile orantılı bakış sergiliyorum. Bu. Bu da bir de arkadaşlar yanlış yoldasınız. Yarım debriyaj arka fren. Onu da bir aktaralım size. Şu tabağı ezmemek için biraz geri aldım. Bakın yarım debriyaj. Gaz yükü devam ediyor. Bu. Özetle bu arkadaşlar. Bu da kontra. Bir daha geleceğim. Çıkışında da görün lütfen. Bakın geldi. Bas kaç. Bas kaç. Bas kaç. Bas kaç. Önünüze tehlike çıktığında motosikleti baktığınız yere yönlendirmeniz gerekir. Güvenli olan taraf ne taraf ise o tarafa doğru. Bakın şu anda ben gidiyorum. Bir tehlike oluştu. Örnek soldan sağa doğru bir tehlike çıktı. Hop, bakarak basıp kaçıyorum. Basaraktan kastım neydi? Sağ elimle ittim. Sağ elimle bir tepki verdim arkadaşlar. Burada karar mekanizmamızın çok iyi çalışıyor olması gerekiyor arkadaşlar. Örnek 80 ile 60 ile vesaire ile olası, yani yolun müsaade ettiği hız sınırına giderken önünüze tehlike çıktığında sola doğru bakın sol elim gerildi, ittim, bıraktım. Bırakmamın sebebi hala itme etkisini devam ettirirsem yolun dışına doğru giderim. Kaçınmamı yapıp güvenli olan alana kaçınmamı yaparak ne yapıyorum? Tekrar şeridime doğru yönleniyorum. Tekrar açılıp şeride oturuyorum. Şeride yerleşiyorum. Özetle bu. Şimdi <coughs> arkadaşlar viraj kontra dediğimizde arkadaşlar az önce burada gösterdiğim görselleri dışa çıkma tekniği vesaire şeklindeydi. Bir de dışarıda şunu yapıyoruz. Bu hani çok doğru olmuyor ama nacizane tavsiyem. Sol viraj dönüyoruz, sola doğru sarkıyoruz. Burada bir tepe var, tepe etrafında dönüyorsunuz. Görüş kapatıyorsunuz. Yani normalde olması gereken dışa çıkıp görüş açmanız. Gerek çizgi dahilinde dışta kalmanız kendi şeridinizde.
Ama ne yapıyoruz? Biz görüyoruz. Bazen eğitimde denk geliyoruz, bazen turda, gezide denk geliyoruz. Özellikle burada Şile bölgesinde virajı dönerken niye içselleştiriyor? Üstü açık virajda sarktı, etti vesaire yaptı. Kapalı virajı dönerken de döneceği tarafa doğru sarkıyor. Sağa dönecek. Burada bir tepe var. Sarkıtıyor kendisini. Görüş daraltıyor aslında. Görmüyor. Görmediği yere çok kısa görüş alarak ama yüksek hızla yönlendirmeye çalışıyor. Çok yanlış. Orada ne olur dikkat edin. Viraj kontraya gelince bakın burada bir daire dönüşümüz var. Şimdi mesela bakın arkadaşlar, burada kafamı çevirip döndüğümde motosiklet tamamen baktığım yere yönlenebiliyor. Temel teknikteyim şu anda. Yani vücut pozisyonum eşit. Baktığım, çenemi çevirdiğim alana ellerim rahat iken motosiklet yönleniyor. Daha fazla bakayım, bakın daha içeriye gitmek istiyor şu anda. Hop, izin vermedim. Bir de kontrayı görün. Bakın şimdi arkadaşlar. Kapalı, arkasını görmediğim bir viraj. Bakın bastım. İnanır mısınız, bakın motosiklet dışa doğru açılmaya başladı. Çünkü gidonun dönüşünü engelliyorum. Bakın şu anda kafamı çevirsem de sol elim izin vermiyor. Arkadaşlar kapalı virajlarda kontra kullanmayın. Kontraya çok alışmayın. Yani virajla bağlantılı, viraj yarıçapıyla bağlantılı kontra verin. Bakın şu an sol elimle itiyorum. Alın size kontra. Ama ön tekerlek dönecek, ben izin vermiyorum. Bakın sol kolum izin vermiyor. Temel tekniğe geldiğinizde kafanızı çevirin. Görüş alın. Önce görüş, önce bakış, her zaman söylüyoruz. Bakın sol elimi bıraktım. Kafamı daha fazla çeviriyorum. Motosiklet içe doğru gidebiliyor. Hadi buyurun, kontrada gidiyor mu? Hayır. Aksine dışa açıyor bakın. Aksine dışa açıyor beni bakın. Bakın. Burada kasti bir şey yapmıyorum. Çünkü sol elim itiyor. İzin vermiyor. Buna ne olur dikkat. Açık virajlarda kullanabilirsiniz. Üstü açık çizgili virajlar. Orada tabii ki yönlendirin. Bunda problem yok. Görüş alabildiğiniz virajlarda yönlendirin. Bunda problem yok. Ama arkasını görmediğiniz yerde içselleştirdiniz artık. Hep kontrole dönüyorsunuz. Bir de <laughs> yani bu şekilde ne kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar? Sabahtan akşama kadar böyle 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 motosiklet kullanmak çok doğru değil. Sonra yani motosiklet kullanmak gerçekten eziyet haline gelir. Ya yoruldum. Bu iş zormuş ya. Zor bir spormuş. Yordu beni, canımı aldı. Ne olur yerinde kontra kullanın.
Evet, bakalım Aydın Hoca kaçacak mı? <laughs> Kaçamazsa benden. Dur bakayım şöyle yapayım. Önce sağ atacağım. Aa, kaçtı. Hadi bakalım şimdi sol atayım. Üf, üstüne de GS gelince insan bir...
Şu bayrağa bakınca patlarsın. O misal. Ters kaçıyor.
Bak bunu bilerek yaptım. Bunu bilerek yaptım. Bunu kullan. Hedef büyülenmesi. Şimdi bunu anlatalım. Bayrak tehlike. Tehlike var, kaç. Aslında buraya gelme mesajı veriyor. Bunu ben şimdi hedef büyülenmesi yaşadım ve geldim. Golü yedim. Çarptım duvara.
Çarptım.
Bilgi. Okey.
Tamam.
Odak yapmamam gerekiyor.
Tekrar sağ atacağım bak. Bir sağ bir soldu. Bir sağ yaptım. Tekrar sol yapacağımı zannedebilir. Vallahi. Şimdi bir de fırlamalık yapayım bakayım. <laughs> Ne. Bak bu tehlikeli.
Kendini ele veriyorsun.
Ya?
Kendini ele veriyorsun.
Hocam sen bana yapmıştın ya bunu. Honda'da buradan yürüyüp gitmiş.
Tamam. Kendini ele veriyorsun.
Nasıl verdi?
Bayrağı bu elinle tutup ucu o taraftan çıkıyor. Demek ki sağa kaldıracaksın. Bu elini böyle yapamazsın. <laughs> Ya yok.
Bak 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 bak. Böyle de dürüst ama. Dur. Bayrağı. Heh. Bak sağımı kaldırır gibi yapacağım, solumda aslında. <laughs> Yapabileceğim bütün fırlamaları yaptım hocam. O zaman Aydın hocam çok teşekkür ederiz bugünkü bilgiler için. Özellikle şöyle de bir teşekkür etmek istiyorum. Eksiksiz bilgiler için abi. Ya bu konuda hakikaten minnettarım, hem de çok da teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Her zaman o taraftayız. Katkımız oluyorsa ne mutlu bize.
İlla oluyordur hocam.
Ne mutlu izleyenlere. Amacımız daima sağlıkla, keyifle sürüş. Yani günün birinde ailemizi, sevdiklerimizi üzecek şekilde dönmeyelim. Tek derdimiz o. Kendimize ve sevdiklerimize yaşam sözümüz olsun. Bu bağlamda da trafikte çöp atmadan, çöp almadan, sataşma, selektör, korna, pardon deyip devam etmekte, gitmekte, günü sağlıkla, keyifle bitirmekte, sürüşü de sağlıkla, keyifle bitirmekte fayda var.
Tekrardan teşekkür ettim. Bu sözlerin üzerine de benim diyebilecek pek bir şeyim yok.
Rica ederim.
Direkt ben kapanışı yapacağım.
Evet.
Ama şöyle, gerçekten bu videoyu arkadaşlarınızla, motosiklet kullanan arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Birilerine yardımcı olmak tek amacımız çünkü diyorum.
Elimizden geldiğince daha kıymetli bilgiler de geliyor. Yani daha bu da kıymetli ama dahası da gelir inşallah. Temennimiz o.
Ha evet, seri dediğimiz için daha neler var.
Gücümüz yettiğince. Çünkü evet.
Hatta şöyle şunları bunları öğrenmek istiyorum diyenler yorum yazsa.
Yazsınlar.
Fırsat buldukça, tabii ki fırsat buldukça.
Biz de ona göre değerlendirsek.
Nedir?
Tamam, hadi bunu da kaptık.
Evet, <laughs> yani.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. O zaman herkese iyi sürüşler, güzel günler diliyorum. Bay bay.
Emniyetli sürüşler arkadaşlar. Sağlıkla kalın.